Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diğer ineğimi tanıtmaya geldim. Bunun adı, bu küçük şeytanın ablası. Evet, bu kız. Küçük şeytan erkekti. Evet. Şimdi bunun yanına geldim. Yaprak vermeye çalışacağım. Yer mi bilmiyorum. Şuradan alalım. Dur. Yiyecek mi? Tamam, yiyecekmiş. Ne yapıyorsun? Bak kameraya bak. Bak kameraya bak. Dur, bir tane vereceğim. Şş. Ah, ye. Dur. Dur. Ha? Yedi. Afiyet olsun. Şimdi bir tane dal yiyeceğim ona. Gelsin yesin. Bu dalı yiyeceğim. Tutuyorum. Yesin. Sen tut bir. Dur. Elimde kamera varken, telefon varken olmuyor. Dur. Heh. Ye. Afiyet. Bunun adı akıllı şeytan. Bunun adı akıllı şeytan. Kaçak şeytan bunun adı. Kaçak şeytan. Bunun adı kaçak şeytan. Ben bunu geçen sene elimle besliyordum. O yüzden bu sene bana hiç böyle saldırma yok. Saldırmıyor. Ben geldiğimde yanıma koşuyor. Şöyle köyü göstereyim size. Böyle. Başkaları da geliyor. İneklerini koyuyor buraya. Böyle. Şurada bir yapı var. Şurada. Evet. Şöyle. Şurada bir yapı var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köy böyle. Bu sabah ve dün sabah çok güzel bir hava esiyordu. Diğer günler yanıyorduk. Dur, gözünün içine bakacağım şunun. Neyse, boşver. Ve evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.